Arkadaşlar herkese iyi günler diliyorum. Şu anda Erzincan'ın Kemaliye ilçesine doğru olan yoldaki taş yoldayız. Size manzarayı göstereceğim. Bu yol böyle 13 kilometre ileriye doğru gidiyormuş arkadaşlar. Yolda arkadaşlara sorduk. Yollar bu şekilde taşlı, adı üstünde. 13 kilometre ileriye gidiyorsunuz. Ondan sonra asfalttan bir 30 kilometre daha gittiğiniz zaman Sivas'ın Divriği ilçesine bağlanıyor bu yol. Ama biz bu yoldan gitmeyeceğiz. Kemaliye ilçesinin içinden geçip gideceğiz arkadaşlar. Ben şimdi size taş yolun giriş yolunu da çekeceğim. Bunu kanalımda paylaşırım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yolun bu kısmına kadar asfalt. Bundan sonrası taş. Siz de görüyorsunuz. Türkiye'de Hoca da beni çekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kemaliyeler Taş Yolu diye burada bir yazı var. Türkiye'de hocam da geliyor. Geçsin o. Erzincan İliç tabelası var. Bu köprüden geliyorsunuz arkadaşlar. İçeriye doğru giriyorsunuz. Burası taşyol. Gördüğünüz gibi her tarafı size gösteriyorum. İyi çalışmalar diliyorum. İyi gezmeler diliyorum. Lütfen kamp yaparken çöplerinizi de toplarsanız çok mutlu oluruz. Size etrafı da göstereyim son kez. Burada tekne turları da düzenleniyor arkadaşlar. İsterseniz bu yolu tekneyle de gezebilirsiniz. Fiyatını bilmiyorum ama. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.